Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Son zamanlarda çok fazla iniş çıkış yapan altında yine fiyat artışlarının olduğunu görüyoruz. Gram altın, çeyrek altın, yarım altın, tam altın, cumhuriyet altını, ata altını ve ons altın fiyatlarında fiyat artışı yaşandı. Yatırımcıların yeni haftada kafasını karıştıran altın, acaba gram altın mı yoksa çeyrek altın mı veya tam altını alınır mı sorusunu akıllara getirdi. Siz olsanız hangi altına yatırım yapardınız? Sizce gram altın mı, çeyrek altın mı, tam altın mı? Hangisini almak daha mantıklı? Değerli görüşlerinizi yorum kısmında bekliyoruz. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın bin yüz altmış iki T L'den alış işlemi gerçekleşirken bin yüz altmış iki T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın bin dokuz yüz on üç T L'den alış işlemi gerçekleşirken bin dokuz yüz otuz beş T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın üç bin sekiz yüz yirmi sekiz T L'den alış işlemi gerçekleşirken üç bin sekiz yüz yetmiş iki T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın yedi bin altı yüz otuz iki T L'den alış işlemi gerçekleşirken yedi bin yedi yüz on beş T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını yedi bin sekiz yüz yetmiş üç T L'den alış işlemi gerçekleşirken yedi bin dokuz yüz doksan üç T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın yedi bin sekiz yüz otuz üç T L'den alış işlemi gerçekleşirken yedi bin dokuz yüz dokuz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. on dört ayar bilezik yedi yüz yetmiş dokuz T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik sekiz yüz altmış altı T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise bin yüz otuz yedi T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise bin dokuz yüz yirmi dört dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımızda bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.